Murat Beyciğim. <laughs> Buyurun, buyurun.
Rahatsız olmayın.
Aman ne demek efendim. Bakın dayı beyler de damladı. Görmüş geçirmiş adam. Ne de olsa malın iyisinden anlıyor.
İyi, şöyle bir bakayım demiştim.
Aygül de Allah için ha.
Gel, gel.
Doğduğumdan beri pavyoncuyum, böylesine rastlamadım hiç. Ah başımda şu Serap karısı olmasa.
Ya neredesin be? Masadakini yakından görünce düşüp bayılma sakın.
Nerelerdesin be yeğenim? Memleketin altını üstüne getirdik seni bulmak için.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
İyi akşamlar.
Havaalanında görmüştük Aygül Hanım'ı. Murat sizi birisine benzetmişti.
Kime benzettin Aygül Hanım'ı?
Şimdi halt ettin işte. Benzeri olur mu Aygül Hanım'ın hiç?
<laughs> İnsanlar çift yaratılmıştır derler ya.
Keşke daha bol yaratılsaymışlar da... Şimdi çevremizde daha çok Aygül Hanım olsaymış. <laughs>
Selim Bey, dans edelim mi?
Tabii, buyurun.
Ne diyorsun dayı bey?
Vallahi bankacı, 5 yıldır harama uçkur çözmedim ama...
Karı dört kişiyi birden idare ediyor.
Fena mı? Şehmuz'un fabrikası tek işçiyle de çalışıyor işte.
Şehmuz pezevenginin altına biz yatalım, parsayı Aygül Hanım toplasın.
Nereye?
Hazır tezgah boşken bir şansımızı deneyelim. Gözün doysun. Bir çiçeğe dört böcek biraz fazla değil mi?
Vallahi çiçeğin rengine ve kokusuna bağlı bir şey öyle.
Yani biz bal alınacak çiçeklerden değil miyiz?
Estağfurullah, öyle bir şey demek istemedim.
Otursanıza kızlar, ayakta durmayın.
<laughs> Otur otur.
Oğlum, bakarsın senin çiçeğin kokusu benim yeğenime iyi gelir.
Oturabilir miyim?
Ha, buyurun, rica ederim.
Naziksiniz.
Desene yavrum, sen nişan alıp gelmişsin.
Ne yaparsın amca bey? Bazen biraz heyecan arıyor insan.
Vallahi bu pavyonda bütün kızlar şair gibi konuşuyorlar. Ama şu amca bey sözünü hiç beğenmedim.
Ben malın iyisinden anlarım. Bütün delikanlıları cebinden çıkartırsın sen.
Hele şu yanımda oturan gibisinden olursa. Ha?
Aa, benim sevgilim ilişmeyin.
Oturalım mı?
Yanına geleyim mi canım?
Buyurun oturun.
Rahatsız olmayın, program için hazırlanmalıyım. İyi eğlenceler.
Numara. Programına daha bir saat var.
Sen gelsene benim yanıma bakayım.
Sen kokusunu beğendiğin çiçeğin yanına gitsene.
Ne oluyor buna be?
Burası soğudu. Sonra yine kaynatırız amca bey, açıl.
Olur kızım, olur.
Ne oluyor Allah aşkına?
Hadi yiyelim. Paramızla rezil olmanın şerefine.
Konuşacak neyimiz kaldı ki? Sahte yakınmalardan başka.
Nasılsın?
Bilmem. İyiyim işte.
İnsan istese de ölmeyi beceremez bazen. Çok içiyorsun. Ben de içerdim ama ölmedim işte. İçeyim de unutayım der insan. İçer, içer ama hiçbir boku unutmaz. Bu meslekte kendini korumak istiyorsan duygularını öldüreceksin. Laf işte. Duygusuz da yaşayamaz ki insan. O delikanlıyı tanıyordun değil mi?
Unuttum.
Tuvalete biri girdi. Bahşişi bırakmadan kaçar şimdi.
Unutmalıyım. Boyanmalıyım. Yüzümde onun tanıyacağı hiçbir şey kalmamalı. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Bu yıkıntının üzerinde yepyeni bir yapı yükselecek. Beni asıl keyiflendiren bu.
Ana yapıdan çok detaylar önemli bu işlerde. Bir defa tesis iç turizme mi yoksa dış turizme mi dönük olacak? Buna baştan karar vermek gerek.
Dışa mı döneceğiz, içe mi ha yeğenim?
Evet.
Evet mi? Ne eveti? Dışa mı, içe mi dedim.
Hı? Affedersiniz, bir şey düşünüyordum.
Tesisin hangi müşteriye dönük olacağını konuşuyorduk. Bu bölgeye batıdan turist geleceğini pek sanmıyorum. Bence Orta Doğu'yu, Arap ülkelerini düşünmek daha akılcı bir yaklaşım olur. O zaman tuvaletlerin alaturka olmasından küçük bir mescit yaptırmaya kadar bir sürü detay şimdiden...
Onunla konuşup anlatmam gerek. Yapabilir miyim bunu? Ona neyin peşinde olduğumu cesaret edip söyleyebilir miyim? Affedebilir mi beni? Onu bu hayattan kurtarırsam, belki o zaman... Kim bilir? Alo, Aygül Hanım'ı bağlar mısınız?
Bir dakika baktırayım. Dışarı çıkmış olabilir. Kim arıyor diyelim? Murat Bey. Oldu. Bir dakika.
Kim? Peki bağlayın. Alo, evet.
Seninle konuşmam gerek. Hayır, böyle telefonda olmaz. Yüz yüze. Bana bir fırsat ver lütfen.
Benim tanıdığım erkekler fırsatları kendileri yaratır. Nasıl mı olacak? Çalıştığım yerde bir gece beni masanıza davet edersiniz. İçki ısmarladığınız sürece konuşurum. Evet. Herkes gibi.
Pekala. Senin kurallarına göre oynarız oyunu. İyi akşamlar. Sana yardım etmek istiyorum, anlamıyor musun?
Korkuyorum. Hayır, ondan değil, kendimden.
Suç bendeydi biliyorum. Anlatmaya çalışacağım sana.
Ne gereği var? Her şeyi unuttum ben.
Unuttun mu? Nasıl unutursun? Hayatımızın en güzel günleriydi.
Öyle miydi? O kadar çok şey geçti ki üstünden. Unutmuşum işte.
Buna inanmak zor.
O kadar çok yer dolaştım ki. Binlerce insan tanımışım. İlk karşılaştığımız gün bu yüz yabancı değil bana dedim.
Tanıdık bir yüz ha? Herhangi biri.
İçkim bitmiş, müsaadenizle.
Oturur musun?
Usul böyle, İçki ısmarlarsanız.
Selma.
Ben Selma değilim. Ben Aygül'üm. Aygül Ayda.
Bir de ben uzatırsam.
Sivrisinek.
Dün olanları bile hatırlamıyorum. İnsan düşünmek istemeyince ne geçmişin ne geleceğin önemi kalıyor. En iyisi günü gün etmek. Ben de öyle yapıyorum.
Bu Murat Bey'i tanımazsın sen. Bu kadar yıldır bu dükkana bir defa adımını attıysa ne âlâ. O da eşin dostun ısrarıyla. Aygül karısı geldi geleli üçüncü oluyordu. Bu cins karılar adamı perişan eder. Neden dersen kendini de kollamaz da ondan. Kaç oldu? Helal olsun vallahi, saat gibi çalışıyor kadın.
Evlendim. Parti zenginiydi babası. Sonradan görme yani. 2 yıl sürmedi beraberliğimiz. Seninle yaşadığımız o günlerden sonra bu 2 yıl... Avukatlığı bırakıp iş hayatına girdim. Amacım zengin olmak. Aşağılıyorsun beni. Haklısın üstelik. Ama şimdi senin için her şeyi yapabilecek gücüm var.
Doldurur musunuz?
Nasıl bağışlatacağım kendimi?
Oo, hoş gelmişsin Kadir Bey'im. Yola bakmaktan gözümüz devrildi. <laughs> Hele buyurun buyurun.
Aygül Hanım dolu mu?
Boşaltırız, lafı mı olur? <laughs> Hele buyurun buyurun. Aygül Hanım'a fıstığı ver, Kadir Bey geldi dersin. Baş üstüne.
Buyurun efendim.
Başka müşterilerim de var, bütün gece sizle oturamam.
Buyurun efendim.
Aygül Hanım bir gecede kaç şampanya içer?
Bilmem ki.
Saçmalamayın canım, konuşacak şeyimiz de kalmadı zaten.
Kuralı siz hatırlatmıştınız bana. Ismarladıkça oturacaksınız benimle. Ne kadar içer?
5, 6...
10 şişe şampanya getir.
Baş üstüne.
Bizden 15.
<laughs> Sayende açık arttırmaya çıktım bak. <laughs> Murat Bey'in 10 şişe şampanyasını Kadir Bey 15'e çıkardı. En çok arttıranla kalacağım bu gece.
Aa, çok iyi ya.
Yok mu arttıran? Yok mu arttıran?
20 şişe!
Yaşa patron! Geber pezevenk!
21!
Bravo!
Alkışlasana lan! 35 şişe!
Kadir Bey'den 35 şampanya. Geç kalan avucunu yalar.
36!
36! 36! Yok mu artıran? Yok mu artıran? Yok mu?
Aman patron zahmet etme, ben pezevenksiz de satarım kendimi.
Serap kudurdu.
40 şişe!
50! 50 şişe!
50! 50! Hadi 50 şampanya!
Murat Bey! Murat Bey! 50 şampanya! Kadir Bey kazanıyor.
Yok mu artıran?
50'ye! Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
50'ye satıyoruz!
50 şampanya satıyorum.
50'ye sat!
Bir gazoz!
Ne? <laughs> Ne dedi bu ya?
Bir gazoz! Aygül Hanım ne dersiniz?
Aygül yavrum, Aygül!